Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizin istediğiniz intro yapacağız bu bölümde. Ve intro yapmanız için bir uygulama lazım size. Uygulamamızın ismi Android. Evet arkadaşlar, Android uygulamamızın ismi. Onu Play Store'dan indiriyoruz. Ondan sonra YouTube internete giriyoruz arkadaşlar. İnternetten sekme yeni sekme açtım. Şuraya YouTube yazıyoruz. Zaten çıktı YouTube, direkt tıklıyoruz. Fakat uygulama olarak açmayacağız. İnternetten açacağız YouTube'u çünkü bize şu tepedeki URL lazım. Sonra yazısız introlar yazıyoruz. Yazısız introlar çıktı zaten arkadaşlar. Şuradan benim beğendiğim bir tane vardı. Nerede kırmızı? Ha şu. Evet arkadaşlar, video açsın bir izleyelim, ondan sonra yaparız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet arkadaşlar, bu intro. Sonra şu URL'ye basılı tutuyoruz ve kes dedikten sonra SS YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuzdur. SS YouTube'a girdikten sonra şunu yapacağız. Basılı tutup gene yapıştır dedik ve bunu basıyoruz. Ve yazısı introlar çıktı. Şimdi buna indire basıyoruz. Fakat arkadaşlar bende açık ama sizde kapalı olabilir. Size yeniden göstereyim. Şuradan basıp ayarlara basıyoruz. Sonra gizlilik ve güvenlikten şurada çerezleri kabul et yazıyor. Bunu açmanız gerekiyor. Yoksa şey yapmaz. Video bulamaz. Bunu açmanız gerekiyor. Çerezleri kabul et. Evet, intromuzu indirdi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıp bir videolardan intromuzu bir daha izleyelim. Videolara giriyoruz arkadaşlar. Intromuz burada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Gördüğünüz gibi orası bomboş arkadaşlar. Android'i ise neden mi indirdik? Çünkü Android'e şimdi giriyoruz. Girdik arkadaşlar. Şifre istiyor tabi. Şifremize girdik. Daha sonra arkadaşlar bizden şunu istiyor. Şuna basıyoruz. Evet. Yazısı introlar. Bu var arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Dur, bu başka bir şey. Bunlar başka. Tamam, şimdi yazı yazacağız. Böyle değil arkadaşlar. Şurada T harfi var gördüğünüz gibi. Bu T'ye basıyoruz. Galeriden Burada download zaten. Burada merhaba yazıyor fakat biz metini değiştireceğiz tabi. Şurada T'ye bastık. Buraya ne yazacağız? Kanalın ismi benim Muhammed Aktaş biliyorsunuz arkadaşlar. Büyük harflerle yazacağım. Yazıyoruz ismimizi. Ne yazacaksınız artık kanalın ismi falan. Rengini de değiştirebiliriz. Rengini ne yapalım? Orası kırmızıyla mor oluyor. Şöyle ne olsun? Kırmızı zaten oluyor. Mor da oluyor ama ne yapalım ne yapalım? Pembe yakışmaz. Sarı olsun. Yo, turkuaz güzel oldu aslında. Şöyle açık olsun ve yok şu düz. Evet arkadaşlar, böyle uygula dedik. Ortada böyle çıktı. Böyle arkadaşlar olacak. Da arkadaşlar şöyle bir sorun var. Boyutunu birazcık büyütmemiz mi gerekiyor? Şu boyut iyidir arkadaşlar. En baştan izleyelim. Arkadaşlar bakın burası kararıyor. O yüzden şurayı şöyle çekiyoruz. Kararma sorunu gideceğini düşünüyorum. Güzel bir intro oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaydediyoruz. Hazırlanıyor diyor. Burası %100'e çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra hazırlanmış olacak. İsterseniz arkadaşlar bu introyu da kullanabiliriz kanalda. Ama ben öbürünü daha çok seviyorum. Siz de kendi kanalınız için intro yapabilirsiniz. Tabi mobilden yapmak için de bilgisayardan, PC'den yapmayı bilmiyorum. Çünkü bilgisayar konu tamamlandı dedi arkadaşlar. Şimdi girip bir full düzgün bir halini izleyelim arkadaşlar. Girdik ve burada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet arkadaşlar, yazısız intro da bu kadardı. Eğer daha çok video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kanala. Sizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle.